Merhabalar, 22 Ocak Çarşamba günü astrolojik gündem etkilerinden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Bu aralar tekrar günlük astrolojik gündem videolarına devam ediyorum. Bugün özellikle ayın Oğlak Burcu'na geçiş yapması oldukça önem arz ediyor arkadaşlar. Ay sabah saatlerinden itibaren Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Biliyorsunuz zaten birkaç aydır Oğlak Burcu'yla yatıyoruz, Oğlak Burcu'yla kalkıyoruz. Oğlak Burçlarının haritalarında Oğlak Burcu stelyumu olanların oldukça ön plana çıktığı bir yıl olacak 2020. Keza 2019'da zaten bu etkiler yavaş yavaş hissedilmeye başlamıştı. Dolayısıyla özellikle günlük yorumlarda, haftalık yorumlarda ayın Oğlak Burcu'yla yapmış olduğu etkileşimler, bunun yanı sıra Oğlak Burcu'nda meydana gelen yeni aylar, dolunaylar ve tutulmalar bu süreçte ekstra hassasiyeti göstermemiz gereken konular oluyor. Tabii ki 21 Ocak tarihi itibariyle Güneş artık Kova burcuna geçiş yaptığı için Güneş'in en azından Oğlak burcundan uzaklaşıp farklı bir alana doğru ilerlemesi üzerimizdeki o yoğunluğu biraz olsun azaltacağı benziyor arkadaşlar. Evet, 22 Ocak günü sabah saatlerinde Ay Oğlak burcuna geçiş yapıyor ve Ayın veya herhangi bir güneşin Oğlak burcuna geçiş yapar yapmaz tabii ki ilk görünüm yapacağı gezegen Boğa burcunda bulunan Uranüs oluyor arkadaşlar. Ancak iyi haber Boğa ve Oğlak burcu, yani toprak burçlarının birbirleriyle olan etkileşimleri her zaman pozitiftir dereceler bazında. Haritalarınızda bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Dolayısıyla Ay Uranüs arasındaki güzel etkileşimle güne başlıyor olacağız ve sürpriz gelişmeler, alınan haberler, bunun yanı sıra parasal konularda özellikle umulmadık destekler alabileceğimiz durumlar ortaya çıkabilir. Bu yönden özellikle toprak burçlarının ve su burçlarının daha pozitif yönde etkileneceği güzel bir açı ile başlatıyoruz günü ve zaten ayın sabah saatlerinde ilk görünüm yapmış olduğu gezegen Uranüs arkadaşlar. Güneş bir derece Kova burcunda ilerlerken Kova burcunun temsil etmiş olduğu alanlarda da artık hayatımıza yeni başlangıçlar sokmamız gerekiyor. Oğlak burcu temalarının üzerine yeterince yoğunlaştığımız ve bu alandaki sıkıntıları, bu alanda yapılması gerekenleri Ocak ayının başlangıcı itibariyle artık fark ettiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla artık bir sonraki aşamaya geçiş yapmaya başladık bile bu hafta itibariyle. Biliyorsunuz zaten 24 Ocağı 25 Ocağı bağlayan gece bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni aya ilişkin de bir video hazırladım. Mutlaka izleyin. Yukarıya linkini bırakırım arkadaşlar. Bu yeni ayda hem Kova burcunda meydana geliyor hem de Kova burcunun yönetici gezegeni Uranüs tarafından sert açı gerçekleştiriyor. Dolayısıyla oldukça ilginç ve sürprizli bir yeni ay olacak ve biraz da zorlayıcı olacak. Yani hani çok da hesapta olmayan yenilikler, çok da planlanmayan yenilikler, bir şekilde mecbur bırakıldığımız yenilikler gerçekleşecek ve tabii ki 22 Ocak tarihi itibariyle de artık yeni ayın enerjilerine yavaş yavaş giriş yaptığımızı da belirtmek isterim arkadaşlar.
Öğle saatlerine doğru özellikle saat 12 ila 1 arasında Ay ve Uranüs arasındaki destekleyici açı tam açı gerçekleştirecek arkadaşlar. 2 derece Boğa ve 2 derece Oğlak burcunda tam görünüm gerçekleştirecekler. Dolayısıyla özellikle sabah saatlerinde başlayan bu pozitif enerji, hani nedenini bilmediğiniz bir mutluluk ve sevinç hali vardır ya, bunun neden olduğunu öğle saatleri itibariyle biraz daha anlamlandırabileceğiz. Ve özellikle ilk derecelerde meydana geldiği için bu etkileşimler büyük ihtimalle bizi heyecanlandıracak yeni gelişmeler, yeni başlangıçları da hayatımıza dahil edecektir diye düşünüyorum. Bu hafta içerisinde özellikle Jüpiter ve Venüs arasında da pozitif etkileşimler olduğunu görüyoruz. Her ne kadar Mars, Neptün ve Venüs'e sert açılar gönderiyor olsa da ikili ilişkilerde tartışma enerjisini, özellikle Mars'ın Yay burcuna geçmesinden itibaren ikili ilişkilerde tartışmalar, agresyonlar, öfke patlamaları, özgürleşme ihtiyaçları oldukça ön plana çıktı arkadaşlar. Bu birkaç haftadır yaşamış olduğumuz bir süreç ve bu süreçte tabii ki Venüs ve Neptün gibi daha çok ilişkiler ve duygular odaklı gezegenlere sert görünüm gerçekleştirdiği için bugün içerisinde de ilişkiler anlamında tartışmalara açık olduğumuzu belirtmekte fayda var. Tabii ki sadece bugüne has bir durum değil bu. Ama aynı zamanda Jüpiter'in Oğlak Burcu'nda bulunan Jüpiter'in Venüs ve Neptün'e de pozitif etkiler gönderdiğini, destekleyici açılar gönderdiğini, dolayısıyla toprak ve su gruplarının arasında şifa enerjisinin çalıştığını da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Günün ilerleyen saatlerinde özellikle Ay ve Uranüs arasındaki açı yavaş yavaş birbirinden uzaklaşırken Ay'ın Jüpiter'e yaklaştığını görüyoruz. Jüpiter 11 derece Oğlak Burcu'nda, Ay ise gece saatlerine doğru akşam üstünden itibaren yavaş yavaş kavuşum orbu diyebileceğimiz bir orba yaklaşıyor. Ve Ay Jüpiter kavuşumu Oğlak Burcu'nda, özellikle Oğlak Burcu'nda bulunan tutulmalar, Satürn-Plüto kavuşumlarıyla beraber sınandığımız alanlarda bize şans ve şifa enerjilerini getirecek olan kavuşum arkadaşlar. Gerçekten çok bereketli bir kavuşum olacaktır. Bu kavuşum da aslında 24-25 günde bir karşılaştığımız bir kavuşum. Ayın her Oğlak Burcu'na gelip Jüpiter'le kavuşum yaptığı esnada tabii ki diğer gezegen kombinasyonları değişmekte. Ancak Ay-Jüpiter kavuşumları gerçekten maneviyatımızın arttığı, şansımıza, talihimize ve kaderimize daha çok güvendiğimiz kavuşumlar olacaktır. Ve aslında 22 Ocak günü oldukça keyifli, şanslı, şifa enerjisinin aktif olduğu ve sürpriz gelişmelerle hayata biraz daha sıkı tutunduğumuz ve Jüpiter'in de desteğiyle beraber inançlarımızı sağlamlaştırdığımız bir gün olacak arkadaşlar. Bunun dışında ayın aslında çok bariz bir açısı söz konusu değil. Tabii ki ayın ilerleyen saatlerde Jüpiter'e kavuşum yapmasıyla beraber Jüpiter'in açı yapmış olduğu Neptün ve Venüs'e de iyicil etkiler gönderdiğini unutmamakta fayda var. Ay ve Venüs arasında güzel bir 60'lık açı, Ay ve Neptün arasında güzel bir 60'lık açı meydana gelecek ve tabii ki Aynı zamanda Jüpiter'le de kavuşacak. Özellikle bu sıralar bu hafta içerisinde şansınızla alakalı, maneviyatınızla alakalı istekleriniz, hayalleriniz, ilişkiler konusundaki beklentileriniz noktasında biraz içiniz burkulduysa, bazı konularda hayal kırıklıklarına uğradıysanız, duygusal anlamda bittiğinizi, tükendiğinizi ve hiçbir şekilde yaptığınız şeylerin karşılığını alamadığınızı, emeklerinizin boşa olduğunu hissediyorsanız şayet, bugün gerçekleşecek olan özellikle 22 Ocak günü sabah saatlerinde Ay'ın Uranüs'le gerçekleştirmiş olduğu etkileşimle beraber hayatınıza sıra dışı sürprizler, hiç beklemediğiniz alanlarda hiç beklemediğiniz destekler ve haberler gelmesiyle beraber akşam saatlerinden itibaren Ay-Jüpiter kavuşumu ve bu kavuşumun Venüs ve Neptün'e gerçekleştirmiş olduğu güzel etkileşimler gerçekten aradığınız aşkı bulma, partnerinizle aranızdaki problemleri çözüme kavuşturabilmek için uygun bir zemin oluşturabilme. Bunun yanı sıra uzun zamandır kafanızı kurcalayan, sizi kurcalayan inançlarınız, değer yargılarınız, tabularınız ve inanmış olduğunuz bugüne kadar o konuyla alakalı bir takım fedakarlıklar yaptığınızı düşünmüş olduğunuz alanlar her neyse bu alanlarda şifa enerjisi çalışmaya başlayacak. Özellikle 22 Ocak günü akşam saatlerinden itibaren başlıyor olsa da bu enerji gece saatlerinde eğer fırsatınız varsa meditasyon yaparak, namaz kılarak, bir şekilde ruhani yönünüzle iletişime geçerek bol bol dua etmenizi, olumlu şeyler düşünmenizi, olumlamalar yapmanızı ve şükretmenizi tavsiye edeceğim sizlere. Gerçekten çok yüksek bir şifa enerjisi çalışıyor olacak arkadaşlar. Çok güzel bir gün aslında. Her ne kadar diğer gezegenlerin birbirleriyle olan sert açıları, özellikle Güneş'in 2 derece Kova burcuna geçmesiyle beraber bugün içerisinde Uranüs'te de sert bir açısı var. Yani aslında somut dünyada biraz işler ters gidiyor gibi gözükse de soyut anlamda, içsel anlamda kendinizi güçlendirebileceğiniz bir gün. Güneş Uranüs karesi özellikle üst düzey kişilerden, patronlardan, devletten, baba figüründen bir takım sıkıntılar alabilme ihtimalinizi gösterir. Reel dünyada bazı karışıklıklar yaşadığınızı gösterir. Her ne kadar duygusal anlamda kendinizi iyi hissettirecek gelişmeler olsa da somut anlamda şartların çok da istediğiniz şekilde ilerlemediğini gösterebilir. Ama diğer kavuşum yani Ay, Jüpiter, Venüs ve Neptün etkileşimi bu etkileşimden çok daha güçlü. Eğer içsel anlamda bizler güçlü olursak dış dünyadaki sorunlarla ve dış dünyadaki sıkıntılarla daha iyi bir şekilde mücadele edebiliriz. Bu nedenle kendimizi bir şekilde güçlendirmemiz gerekiyor. Bu güçlendirme işlemi için de özellikle 24 Ocak'ta meydana gelecek olan yeni ay öncesinde Çok güzel bir fırsat 22 Ocak gecesi. Dolayısıyla bol bol dua edelim. Bol bol zihnimizi olumsuz düşüncelerden arındırmak adına çalışmalar yapalım. Kendimizi akışa teslim edelim ve bol bol elimizdeki nimetler için, sahip olduklarımız için şükredelim arkadaşlar ki hayatımıza daha pozitif değişimler özellikle 24-25 Ocak'ta meydana gelen yeni ay ile beraber dahil olsun. Evet, aslında oldukça yoğun bir gündem. Ben başlarken bu kadar çok şey anlatacağımı düşünmemiştim. Çünkü hem Güneş-Uranüs karesi var, hem Ay ve Uranüs arasında güzel bir etkileşim var ve daha sonrasında günün ilerleyen saatlerinde Ay'ın Jüpiter'le kavuşup Venüs ve Neptün'le gerçekleştireceği güzel bir etkileşim var. Aslında bu etkileşim 23 Ocak gününe, yani Ay'ın Jüpiter'le kavuşup Neptün'le gerçekleştireceği güzel etkileşim 23 Ocak gününü de kapsıyor olacak. O günde bahsediyor oluruz detaylardan. Ancak bu gece, yani 22 Ocağı 23 Ocağı bağlayan geceyi mutlaka değerlendirelim arkadaşlar. Umarım güzel sürprizler, şifalar sizleri bulur. Eğer bugün yaşadığınız deneyimler olursa lütfen yorumlarda paylaşın. Çok merak ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun ve güzel bir gün sizinle olsun. Hoşçakalın.